Evet. Hoş geldiniz yeniden.
Hoş bulduk.
Yok, ben kameraya diyorum hoş geldiniz. Konuğa sonra şey yapıyoruz. Ee, uzmanlığını konuştur konseptimizde ikinci bölümümüzde bugün konuğumuz olarak sevgili e, yarı doçent doktor uzman diş hekimi. Tükürdün mü?
Evet, tükürdüm.
Ee, dansçı mı diyelim yoksa dans uzmanı hekimliği falan var mı onların?
Dans eğitmeni diyebiliriz. Belki de arkadaşım dans eğitmeni.
Dans eğitim.
Biz öyle diyoruz.
Tabii dans. Kusura bakmayın, ben tabii Suadiye'nin köyünden geldiğim için pek bilemiyorum. <laughs> Evet, konumuz yine e, mesleğiyle ünlü doktorumuz söyleyecek. Doktorluğuyla ilgili mi olacak yoksa dans eğitmenliğiyle mi ilgili olacak? Kendisi karar verecek buna. Evet, uzmanlığınız nedir? Hangisini seçeceksiniz?
İlk önce ilk önce diş hekimliğiyle ilgili konuşalım.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ne? Diş hekimliğiyle ilgili konuşalım.
Sanki çok güzel sorular sorarsın.
Tabii ki de. Uzmanlığını konuştur da Ceren Üstünel diş hekimliğini seçti. Devam edebiliriz.
Evet, edebiliriz peki.
Öncelikle Ceren Hanım'ın e, diş hekimliğiyle başlamaya karar verdik. Bu arada Ceren Hanım'ın e, bir diş hekimi ya şeyle e, indirmiyor da bir de renkli onunki.
Evet.
Her renkten var bu arada maskesinden. Şey de yapıyor musunuz mesela e, bir hasta geldiği zaman işte hasta mesela sana karşı devamlı tükürerek konuşuyor istemsiz bir şekilde. Ne bileyim onu böyle o sırada böyle boğmak istediğin oldu mu hiç?
Yani tüküre tüküre konuşan olmadı. Daha farklı şeyler oldu. Ya kokan oldu.
Hey, mesela sen atıyorum öğle aranda böyle çok istedin canın sarımsaklı, sarımsaklı işte sarımsaklı sarımsaklı.
Yemem.
Hangisi? Yedin diyelim ki dur şimdi işkembeyi içtin sen. Sen, sen işkembeyi iç bir.
Peki.
Tamam mı? Üzerine de çeyrek ekmek kokoreç ye. Bu arada midem bulandı benim. Ee, kokoreç ben de çok severim.
Severim.
Ay bir gün gidelim. O...
Ben çok çekinirim dedim ya, hani yemişsin diyorum da yemem yani. Bu kadar düşünüyorum, gördün mü? İşte hastalar da böyle düşünse.
Evet. Ama hastalar seni bu kadar düşünmüyor değil mi?
Düşünmeyenler oluyor.
Düşünmeyenler oluyor yani. Bu internete konacak bu program. Bir daha söylemek ister misin? Tekrar etmek ister misin? Düşünse tabii ki.
Evet, isterim.
Her, bu programda her şey dobra. Her şey açık.
Yani ter kokan oluyor, yemek yiyip sarımsaklı bilmem ne bir şeyler yiyip gelen oluyor.
Şeffaf. Evet. Şey çok kötü ya. Hizmet sektöründe ne?
Ne? Lamina sorusuyla falan başlarsın diye.
Lamina sorusuyla tabii ki de. E, bana böyle telaffuzu zor birkaç e, diş hekimliğiyle ilgili ya da dişçilik mi, bir dişle ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Tekerleme mi söylüyoruz abi? Yok bir şey.
Bir amalgam, bir amalgama gelince.
<laughs> Bir amalgam, bir amalgama gel beraber.
Bu saçma ne soracağım ya?
<laughs> Falan diye öyle bir şey yok tabii.
Lamina mı? Bana ne laminede?
Yani şöyle, inan unuttum ama şu anda. Yani zaten uzun bir şey. Steroid çekirdeğinin bir ismi vardı. Çok uzun. İlk başta böyle onu söyleyince <laughs> falan diye seviniyorduk. Bak ne desem.
Aa. Devam et. Daha hissetmem lazım.
Onu seviniyorduk böyle söyleyince. Onun dışında öyle çok kelime olarak zorlayan bir şey olmadı.
Ha. E peki şey var mı? Mesela ben şimdi birlikte biz seninle çok para kazanacağız ya.
Evet.
E sen bir de benim hayatımdaki tabii ki her şeyimsin o anlamda bu. Ben sana geldim dişime altın kaplattırmak istedim. Öyleleri var mı? Mesela Saldıray abi gibi geleceğim, giyineceğim sana. Geleceğim öyle ve diyeceğim ki dişlerimi altın kaplattır.
Var.
Saldıray abi var mı?
Var. Saldıray mı?
Bir demet tiyatroda vardı ya devamlı.
Saldırıyı diyorum. Ne, ne diyor diyorum evet ya.
Devamlı sevişmek isteyen Saldıray abi vardı. Erkek olsaydım ben öyle olurdum.
Kesinlikle. Var. Hatta, <laughs> hatta şu an çok emin değilim ama bu dükkanda bir tane biri var çalışan.
Evet. Evet.
Altın dişleri var.
Hı hı.
Zamanında yaptırmış. Gerçi o şimdi normale çevirmek istiyor hani.
Ben çok kötü bir soru sordum o zaman.
Evet, evet tam burada Allah'tan duymuyor.
Ha, evet. Tamam, olabilir. O zaman evet evet tam şöyle.
Bir de ön dişleri.
Hı. Diş hekimliğiyle ilgili başka ne sorabilir miyim? Üzerine kusan olmuş muydu? Anlatmak ister misin bize?
Üzerime kusmadı, ben üzerine kusuyorum. <laughs> Yani şöyle bir tane e, mide bulantısı, yani mide bulantısı nedeniyle hiç diş hekimliğine işlem yaptıramayan bir hasta geldi bize.
Evet.
Biz sedasyonda o hastanın tedavisini yapalım dedik.
Hı hı. Hı hı.
Yani adama aynayı gösterince uyuruyor yani. Açıyoruz falan böyle hani ben aleti sokuyorum, fıtık yapıp geri çıkarıyorum falan bulanmasın diye.
Evet.
Ve hani hep şey deriz biz hani bir şey yemeden gelin. Genel anestezi falan da derler ya genel anestezi öncesinde.
Evet. Bunlar çok önemli.
Amcam neler yemiş. Mantarlar, soslar, sosisler yani <laughs> ne, ne varsa yemiş.
Detaylara girme, buraları esas keserim.
Ondan sonra bir ara böyle işte yaptık falan filan yine bu düşün sedasyonda bile öğürüyor adam yani.
Hı hı.
Ü, ü dedi bir çıkardı.
Hı hı.
Bana yardım eden bir abi vardı.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi dans eğitmenliğiyle ilgili birkaç sorum olacak.
Önünün üzerindeki kusmuğu böyle düşürmemek için uğraşıyordu falan böyle.
Evet, dans eğitmenliğine geçe e, tamam, çok güzel. Diş hekimliği çok iyi bir şey. Buradan tüm diş hekimlerine e,
Evet, çok güzel.
Dans eğitmenliğine ilgili gelelim sorularımıza artık. Gelebilir miyiz?
Bak bakalım.
Ge- ge- geldik şu anda.
Gel.
Tamam, geldik. Ee, hiç gaz problemi çeken bir danışmanın oldu mu? Dans ederken devamlı kaçıran.
Sen herhalde Recep İvedik'in yoga dersindeki gibi falan bir şeyler hayal ettin herhalde.
Ben Recep İvedik hiç izlemedim. Hiç izlemedim.
İzlemedin mi? Abi yok yani. Hani acayip hareketler yapmıyoruz böyle şey ne bileyim işte bacak açmalar, bir ne bileyim eğilmeler, kalkmalar. Hani ben akrobasi yaparken yapıyorum da normalde derste onu yapmadığımız için milletin de öyle cayır cayır salacağı bir durum yok herhalde yani.
Hı hı. Rating artması açısından bir şey, bir etki hiç yok yani.
<laughs> Hiç yok değil mi?
Rating arttırmaya çalışıyorum.
Ama yok kardeşim.
Alt tarafı diyeceksin.
Adam sana oluyor, ter, yine terleyen insan geliyor ve yani sen onunla şu seviye şeyden, mesafeden dans etmek zorunda kalıyorsun.
Anladım. Hı. Ya işte e, hangi dansı daha çok yani ilgi ilgini en çok çeken dans hangisi? Çünkü sen her şeyi yapıyorsun da.
Ben halk oyunlarını çok seviyordum. Onunla başladım.
Peki ben seni neden T R T Çocuk'ta görmedim?
Şeyde görseydim ya keşke T R T Çocuk için de ben Anadolu Ateşi falan.
Neden ben seni T R T... Evet, ben seni niye T R T Çocuk? yirmi üç Nisan'da ben seni niye izleyemedim?
yirmi üç Nisan'da ben e, Kütahya Simav İlçesi'nde
Sen Sayan gibi düğün salonlarında başladın.
Tabii tabii. Hem de Simav Yeni Düğün Salonu.
Simav Yeni Düğün Salonlarından Bağdat Caddesi'nde
Bağdat Caddesi'ne uzanan yolculuk.
Uzan Serengil'in bir lafı vardır. Bağdat Caddesi.
İsmini de biliyor.
Sen Tiny'yi bilmiyor musun? Tiny'ye ismi hiç lazım değil. Gülben dediğinde hav dedi ya Seyhan demiş.
Aa, ya köpeği biliyorum ama ismini bilmiyorum.
Aa. Benim mesela köpeğime Ceren dediğinde havlasa hoş olur mu?
O.
Olmaz tabii. İlgili mi konuşalım? Latin ağırlıklı mı olsun?
Salsa ile ilgili Latinle ilgili diyorsun. Salsa zaten Latin danslarının içerisinde.
Tamam, hepsini alayım ben. Bana halay halay hiç öyle halay hiç.
Harmandalı Halay sor, halay sor. Damat adayı falan sor.
Ha, bir de şey konuşabiliriz seninle. Ee, düğün danslarını.
Hmm, evet.
Düğün danslarını bana mesela e, ne bileyim e, gelin mesela damat tarafından havaya kaldırılıp böyle bir lirik havası verilerek dans isteği falan oldu mu? Öyle hiç abartılı bir figür
Yok. Zaten yapamazlar.
yapamazlar. Peki isteyen oldu mu?
Yapamazlar yani. Yok yani döneyim edeyim diyen oluyor işte.
Anladım.
Şöyle beni döndürsün diyor.
Anladım. Millet benim maskeli izlesin sonra gitsin istiyorlar.
Evet.
Evet, çok güzel. Salsa ile ilgili de çok güzel açıklamalar yaptın demin. Bayağı çünkü Latin mi salsa mı? Latin içinde salsa var değil mi? Bunu bilmeleri ben yeterli diye düşünüyorum.
Zaten biz şu anda dans eğitmenliğine girdik. <laughs> Şu soruyu soran senle ben <laughs> dansı konuşuyorum. O yüzden dedim damat adayına gir.
Evet. Damat alayı.
Harmandalı sor diye.
Peki. Karşımda şu anda bir İzmirli var.
Mesela ben sorayım. Ben sorayım abi ben sorayım.
Sen e, Şey yani Cem Yılmaz'ın bir esprisi vardı. Sen Cem Yılmaz'ı birebir gördüğün için bilirsin.
Ben ne sorduğumu unuttum.
Bak. Hani böyle bir şey diyebilirim. Ben Efeler gibi dans etmek istiyorum <laughs> diyebilirim. Ne var ki bunda?
Evet olabilir.
Olabilir sen Yani ne yapayım?
Senden de bu beklenir aslında.
Seydiköy'de o vardı. Yani herhalde hayatında bir tek ben varımdır. Herkes böyle adam akıllı. Hocamız ne istiyorsa o olsundur sen bakıyorsun, değil mi?
Evet yani küçük talepler oluyor ya. Biraz daha çekersek ben dans dersi vermeye yetişemeyeceğim herhalde. Şu an saat kaç oldu bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Ee, diş hekimliğiyle ilgili bir cümle, dans eğitmenliğiyle ilgili bir cümle istiyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Bugün söyler diye düşünüyorum.
<laughs>
Beklerim ben.
Diş hekimliği altın bilezik olabilir. Evet. Ama ben bir daha dünyaya gelsem diş hekimi olmazdım. Bir. Dans eğitmenliği ile ilgili de e, çok keyifli ama asıl meslek olarak değil de böyle ikinci meslek e, gibi yapılacak bir iş.
Evet. Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz Ceren'e.
Ekstra bir para e, kazan, ekstra bir para kazanmak için yapılacak bir iş ama asıl mesleği bu olmamalı insanın.
Tamam, yeterli. Tamam Ceren. Yani yirmi dakika konuştun zaten. Hayır. Tabii Ceren, sağ ol. Evet, Ceren'e bugün e, programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ceren, sen teşekkür ediyor musun?
Ben de teşekkür ediyorum.
Ha, duydum ben teşekkür ettiğini <laughs> maskenin altından. E, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda artık kimi konuk ağırlarım bilmiyorum. Bu programa ünlü ünsüz herkes katılacak. Çünkü benim kanalım ve bu kimseyi ilgilendirmiyor. Hepinize iyi günler.